Yalıköy'deyiz. Yalıköy Çilingoz Tabiat Parkı'na göre çok daha büyük bir sahile sahip. Yani denizi sanki oradan daha temiz, daha az derin gibi geliyor ama bilmiyorum. Yine aynı şekilde burada da kamp yapabiliyorsunuz. Bir sürü çadır gördük. İnsanlar gelmişler, çadırlarını kurmuşlar. Kamp alanlarını seçmişler. En azından ücretsiz. Yalıköy'ün içerisinde hani ufak tefek markettir, şeydir, onları zaten bulabiliyorsunuz. Oradan yine alacağınızı alabilirsiniz. Duş imkanı var mı? Eğer görürsem onu da videoda eklerim. Evet. Bol köpüklü bir Karadeniz suyu. Gel gel. Karadeniz'in hırçın dalgaları.
Kahve var, kahve. Kahve içiyorsunuz mu? Evet, bugün mangalda kaşarlı mantar nasıl yapılır onu göstereceğiz.
Evet.
Evet, nasıl yaptık?
Öncelikle mantarlarımızın kabuklarını soyduk.
Bembeyaz.
Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi bu kabuklarını ayırdık. Sonra mantarların şu sap kısımlarını çekerek aldım. Çekerek aldıktan sonra zaten içleri kendiliğinden boşalmış oldu. İçine de birazcık kaşar peyniri koydum. Küçük parçalar halinde koymaya çalıştım daha çok. Şimdi bakalım mangalda nasıl olacak, ben de merak ediyorum.
Evet, Trakya otobüsüne geri dönüyoruz hemen. <laughs> Manzaramız görmüş olduğunuz manzara. Evet, bir helikopter geçiyor. Biz helikopter eşliğinde burada hem etimizi hem mantarımızı yapacağız.
Mantarımızı yapacağız.
Evet. Kardeşim hiçbir fırsatı da kaçırmıyorsunuz ya. Gel mantar ye, gel. Gel. Et de var sonra, gel. Bir yandan mantarları, öbür yandan ise tavukları koyduk. Tavukları pişirmişim. Bak altı yanmaya başladı gibi. Tabi kaşarları kaşarlı olduğu için onu ters çeviremeyeceğiz malum. Mantarlar bu şekilde pişecek. Etleri sadece çevireceğiz. Bir yandan da tabi dalganın sesi. Az önce bir helikopter geçti. Evet, durumlarına ilk durum böyle. Birazdan tabi durumumuz şekillenecek inşallah. Zaman ilerliyordu ve kaşarlar yavaş yavaş erimeye başladı. Gördüğünüz gibi. Etlerimiz de bir yandan pişiyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Birazdan suyunu bırakmasını bekliyorum ama bakalım mantarlar suyunu bırakmış olacaklar mı? Göreceğiz. Hep beraber. Az sonra.
Gördüğünüz gibi suyunu bırakan mantarlar, kaşarlar. Evet, kenarda kalan bir kaşar vardı. Onu biraz daha içe aldım. Birazdan o da eriyecek. Artık yemeğe hazır.
Bir günümüzü Çilingoz Tabiat Parkı'nda geçirdikten sonra bir günümüzü de Yalıköy'de geçirdik. Hangisini tercih etmemiz gerekiyor dersek eğer, biz kesinlikle Yalıköy'ü daha çok beğendik. Daha sakin, <laughs> daha sakin, daha ferah.
Neden?
İmkan olarak market tabii ki yoktu Yalıköy'de. Market, işte tuvalet, duş, bu tarz şeyler olmamasına rağmen daha sakin ve daha uyunabilecek, kafanızı dinleyebileceğiniz bir ortamdı.
Para da vermiyorsunuz.
Aynen. <laughs>
Yolları daha düzgün.
Kesinlikle. Birçok açıdan Yalıköy'ü daha çok beğendik.
Yani Yalıköy'e ulaşımınız daha kolay.
Ama tabii sizin için market ya da tuvalet, duş bunlar çok önemli şeylerse Çilingoz'u tercih edebilirsiniz. Ve gürültü dahilinde tabii gürültüyü kabul ederek tercih edebilirsiniz.
Yani Yalıköy'de belki yakın noktalarda duş alma yeri falan vardır. Çünkü yakında köy de var. Yalıköy'e yakın, çok yakında bir köy vardı. Az önce içinden geçtik. Hani marketi oradan giderebilirsin ama tuvaletle duş imkanını açıkçası biz öğrenemedik. Belki daha yakınlarda bir yerde dediğim gibi bir duş alma yeri de vardı ama biz bilmiyor olabiliriz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere o halde.
Takip edin bizi.